Merhabalar, Adalet Nöbeti'nin 80. gününde yine özel bir yayınla karşınızdayız. Bu sefer güzel haber verebileceğiz ve bu güzel haberi paylaşmak için beraberiz. Dün de anons ettiğimiz gibi Yüksel direnişçileri Alev Şahin ve Mehmet Dersulu'nun mahkemesi vardı. Tahliye bekliyorduk ve Acun öğretmenimle Nazan Hanım'a almadan gelmeyin diyorduk. Öyle de oldu. Bu güzel haberi beraber paylaşacağız. Nazan Bozkurt ve Acun Karadağ yayınımızda. Hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Gözünüz aydın olsun. Nazan Hanım hala yolda, şu anda Mehmet Bey'i karşılamaya gidiyor. Değil mi Nazan?
Evet, evet.
Dolayısıyla Acun öğretmenim kusura bakmazsanız Nazan Hanım'la kısa bir süre konuşalım. Hemen ardından size devam edelim biz.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Tekrar gözünüz aydın diyorum. Nasıl bir duygu Nazan?
Teşekkür ederim.
Bize bir anlatabilir misin? Sen de yakın zamanda çıktın orada.
Muhteşem bir, mükemmel bir duygu, harika bir duygu. Alev'le görüntülü görüşebildik henüz. Henüz gelmedi. Mehmet'le bizzat görüşeceğiz birazdan. Hapishaneden çıktığı gibi otogara koşmuş. Kendisini biri alacaktı bir arkadaş.
Evet.
Beklemeden otogara koşmuş. Tahliye olduktan sonra insan gerçekten o hapishanenin önünde 2 dakika bile beklemek istemiyor yani. Koşmuş gitmiş.
Evet.
Şimdi biz de yaklaşık 15-20 dakika falan var otobüsün buraya gelmesine aç diye. Onu alacağız. Çok heyecanlıyız. Çok mutluyuz. Fakat şöyle de bir sorun var ülkede. Ya zaten bir gün bile yatmaması gereken insanlar tahliye oldu diye seviniyoruz. Böyle bir duruma getirdiler bizi. Ne alaka yani bir insan işini istedi diye yoğun eylem yapmaktan tutuklanıyor. Bir de savcı hala aynı yerde geziyor. Eylemleri süreklidir. Evet sürekli, çünkü işimizden atıldık. Şimdi yoğun eylem yapmak, sürekli eylem yapmak örgüt üyeliğine bir delilmiş diyor savcı.
Evet.
Fakat Yargıtay'ın içtihatları çok net. Sürekli eylem dediği şey yasa dışı eylem. Bir örgüte üye olmak için, bunun iddia edilmesi için, yani silah, külah, molotof vesaire. Sürekli eylem dediği Yargıtay'ın bu. Ama savcı ne?
Evet.
Sürekli eylem yapıyor. Yaparım tabii kardeşim, hakkımı vermiyorsun ki, tabii ki yaparım. Bu yüzden zaten normalde hiç olmaması gereken bir şey, tutuklandık ve arkadaşlarımız tahliye oldu diye seviniyoruz.
Evet. Hı hı.
Elbette sevineceğiz ama zaten hiç tutuklanmamamız gerekiyordu. Bir de işin bu tarafı var. Ve yaklaştık herhalde.
Evet.
Evet, yaklaştık. Bir taraftan da duruşmada avukat bir şeye dikkat çekti, onu söylemek istiyorum. Bir SD kart çıkarttılar şimdi başımıza. Neymiş efendim? Örgütsel yazışmalarmış da orada işte isimlerimiz varmış da vesaire vesaire. Yani bu SD kart önce boş, 6 gün sonra polis bir daha takıyor, doluyor. Ondan sonra aynı polis diyor ki bunu bize biri getirdi diyor. Yani sürekli böyle kendi kendiyle çelişen, yok öyle olmadı aslında böyle oldu diyen. Yani bunlarla bir yere varılamaz. Bunlarla bakın insanları tutuklayan, işte tutuklatan savcılar, hakimler, polisler, Ergenekon'dan hatırlayın, işte diğer memur operasyonlarından hatırlayın. Şu anda hapishanede yatıyorlar yani. Marifet mi yaptılar? Bir delil varsa vardır, yoksa yoktur. İnsanlara iftira atmanın bir manası yok. Hele hele bunu devlet memuru sıfatıyla yapmanın hiçbir manası yok. Herkes kanuna uysun. Kanunlara uygun hareket edenin başı ağrımaz. Bu yüzden bizim alnımız açık. Bakın hakimin sorduğu bütün sorulara Mehmet de Alev'de her türlü cevap verdi, her türlü cevap veririz. Veremeyeceğimiz bir cevap yok. Çünkü halka karşı işlediğimiz bir suç yok. Alnımız açık. Ve bu gururla da şimdi Mehmet'i alacağız birazdan. Geldik. Otogara geldik. Mehmet'i alacağız. O yüzden ben ayrılmak zorundayım. Şunu söylemek istiyorum. AKP'nin KHK'ları, suçları aklanacak diye biz suçlanmak zorunda değil. Suçlu olan AKP'de, korkması gereken de AKP'de, suçları arşa alaya yol olan da AKP'dir.
Peki Nazan, sesin çok yankı ama bilmiyorum. YouTube herhangi bir
Evet, son
söylediğinizi anlamadım.
Acaba YouTube mu açıp izliyor muyuz? O sebeple ses yankı yapıyor çok.
Sesim bana geri
geliyor. Anlamadım.
Evet.
Bilmiyorum, ben bir şey sadece.
açmadım Ben yayından ayrılıyorum.
Peki şöyle yapabilir miyim? Eğer yine de biz Acun Öğretmen'le devam edeceğiz. Mehmet'le görüşünce sizi bağlamaya çalışalım. Evet.
Evet.
Acun Öğretmenim, siz devam edelim.
Merhaba herkese. 20 Ağustos'ta gözaltına alınmış ve tutuklanmıştık. 9 gün gözaltından sonra 3 kişi tahliye olmuştuk. Ancak Mehmet Dersulu ve Alev Şahin tutsaklığı devam etti bugüne kadar. Aynı suçlamalarla, aynı iddialarla tutuklanmıştık ama herkesi aşama aşama bıraktılar. Sevinçliyiz tabii ki içeride hiç kimse kalmasın, siyasi tutsaklar düşüncelerinden dolayı, düşüncelerini yaymaktan dolayı, düşüncelerini harekete geçirdikleri için insanların tutuklanması kadar Adalet dışı bir şey olamaz.
Hı hı.
Dolayısıyla herkes tahliye olsun isteriz. Arkadaşlarımızın tahliye olmasına da çok sevindik.
Hı hı.
Zaten hapishanelerin durumu açık, herkes biliyor. Orada yaşananları biliyor. Çıplak aramadan tutun, kitap yayın hakkının ihlaline kadar, haber alma hakkının ihlaline kadar, en küçük taleplerinizin bile karşılanmadığı, bir yere dört duvar arasına kapatmayı bir tarafa koyun, onun dışında başka türlü bir intikam sahikiyle hareket edilen bir yer artık hapishaneler. Normalde hani topluma çok zararlı insanları bir yere kapatırsınız ki topluma zarar vermesinler diye.
Hı hı.
Oysa bugün bakıyoruz hapishanedeki insanlara, hepsi insani ilişkileri iyi olan ve toplum yararına işler yapan ve halkın geleceğini düşünen, bunun için adalet mücadelesi veren insanlar bugün tutuklular. Tabii ki bu cendereden, bu hapishaneden arkadaşlarımızı almak güzel bir şey. Umarım herkes yakınlarını, arkadaşlarını oradan çıkartabilir. Mahkeme ile ilgili söyleyecek elbette bir şeyler var. Gerçekten hani her tutuklanan ya da her yargılanan ben masumum diyecektir. Yani bir hırsız, bir yan kesici bile ben yapmadım der. İşte bunun için adaletin somut delile ihtiyacı vardır. Tabii ki herkes masumum der ama karşı tarafın sen suçlusun diyebilmesi için somut bir delile ihtiyacı var.
Hı hı.
Bugün birçoğumuz için hapis cezası mütalası verdi savcı örgüt üyeliğinden. Ama ısrarla soruyoruz ve sormaya devam edeceğiz mahkemede de. Bunun için somut deliliniz nedir? Mesela benim için somut <laughs> delil olarak şeyi göstermişlerdi. Yani somut delil de değil ama iddia bu. Melek Çetinkaya'yı örgüte <laughs> kazandırmaya çalışmak gibi.
A!
Evet, gerçekten savcı böyle dedi. İnanamadım. Yani Melek Çetinkaya kimdir? Biz kimiz? Bizim düşüncelerimiz hani fikirsel olarak, ideolojik olarak neredeyiz ki aynı yerde ne için buluşuyoruz? Yani mütalaa için geniş bir savunma vereceğim. Onun için süre istedik zaten. Kasım'a ertelendi mahkeme.
Hı hı.
Ama hemen orada dedim ki yani Melek Çetinkaya oğlunun serbest bırakılmasını isteyen bir anne.
Bunun için eylem yapıyor. Ben işimi geri istemek için eylem yapıyorum ve ikimiz de polis şiddetiyle karşılaşıyoruz. Bizi buluşturan tek şey adaletsizliğe uğramamız ve polis şiddetiyle karşılaşmamız ve ikimizin de sokakta olması. Bizi buluşturan tek şey budur, adalet talebidir.
Hı hı.
Ben bir yere üye değilim ki Melek Hanım'ı da oraya kazandırayım. Bunun altında şöyle bir şey görüyorum. Çünkü eylemler sırasında da söyleniyordu. Melek Hanım diyordu ki işte polisler bana dediler ki senin o DHKPC'lilerle ne işin var? Bize de diyorlardı ki sizin o FETÖ'cülerle ne işiniz var? Şimdi asıl mesele bu zaten. Yani bir dindar kesimle soldan insanları bir araya getirmemek, birlikte mücadelenin önünü kesmek ve insanları birbirinden korkutmak. Şimdi yüksel direnişçilerine polisler örgüt üyesi demeseler ne olur? Dediklerinde ne olur diye bakarsanız kimin yararı var bu işten? Kimin bizi örgüt üyeliğiyle illegal olmakla suçlaması kime yarıyor?
Hı.
Tabii ki iktidara yarıyor. İnsanlar acaba mı yanımıza gelmezlerse, desteklerini keserlerse, aman bana da örgüt üyeliği yakıştırırlarsa, aman beni de bu yüzden gözaltına alırlarsa, aman beni de tutuklarlarsa, işte bu korkuları insanların içine salmak için elbette ki böyle demek zorundalar. Bu bizi etkilememeli ki daha önce de duyduğumuz şeyler bunlar. Ne Melek Hanım'ın mücadelede bizim yanımızda durmasını, ne de Melek Hanım'ın mücadelesinde onun yanında durmamızı engelleyemediler. Dolayısıyla bunu aslında cezalandırmak istiyorlar. Niçin biz o kadar sizi engellemeye çalıştık? Niçin bunlara kulak vermediniz? Neden hala ısrar ettiniz? Bunun cezasını çekeceksiniz diye. Valla ben diyorum ki yani derin devlet söylentilerinin, çetelerin, bu söylemlerin havada uçuştuğu, herkesin birbirinin ipini çektiği yerde en temiz insanlar biziz. Hiçbir zaman kirliliğe bulaşmadık.
Evet.
Hiçbir zaman bir mafya ilişkimiz, hiçbir zaman halka düşmanlık ilişkisi olmadı hiçbirimizin. Bu anlamda en temiz insanlar biziz. Zaten gerçekten insanın hakkını arayabilmesi için böyle bir arkasına güvenmesi lazım. Yani ben suçsuzum ve hiçbir zaman bu ortaklığın içinde yer almadım. Ben bu çirkef, kirli Mafya ilişkilerinin içinde yer almadım ve bu halka asla kötülük etmedim. Bu özgüvene ihtiyaç var insanın böyle cepheden bir şey söyleyebilmesi için. Dolayısıyla bizi etkilemez. Ve sonuçta da avukatlarımızın da söylediği gibi verirsiniz ceza, baskıdan kurtulmak için dersiniz ki bak işte ben verdim ceza, böyle heyet kendini kurtarabilir ceza vererek ama bu Yargıtay'dan, bu AYM'den, bu AİHM'den bir yerden döner ve çünkü ortada bir somut delil yok. Ne Alev'in, Mehmet'in suçlanması için ne de bizlerin suçlanması için somut bir delil yok. Somut delil bulamayacakları için zaten böyle bir entrikaya başvurmak zorunda kaldılar.
Temel nedir?
Efendim?
Suçlama nedir?
Sesiniz biraz kesik geliyor.
Evet, seste bir maalesef.
Evet.
Duyabilecek misin? Temel suçlama.
Temel suçlama örgüt üyeliği. DHKP örgütü üyeliği. Bunu nasıl bağdaştırdıklarını bilmiyorum. Yani hiçbirimiz anlamıyoruz. Yani işte bu davadan yargılanan insanlar merhaba demekle başlıyorlar. Hani yargılanıyor, henüz sonuçlanmamış. Eğer bu davadan birisi kesin ceza almışsa bu örgüt üyesidir demişseniz zaten o tutukludur. Dolayısıyla bizim onu görmemiz, ilişkiye geçmemiz mümkün değil. Dolayısıyla bir insanın yargılanması onun suçlu olduğu anlamına gelmez. Büyük ihtimalle bu şey üzerinden hareket ediyorlar, bu sayıkla hareket ediyorlar. Dolayısıyla bu da bir somut delil sayılamaz. Örgüt üyeliği tanımı o kadar açık ki mesela sorumlu düzeyde benim için diyor ki sorumlu düzeyde faaliyet yürüttüğü. Ben de diyorum ki yani neyin sorumlusuyum, kime talimat veriyorum, kimden talimat alıyorum, kiminle ilişkim var? Yani bunu somut olarak deyin ki bu adam örgüt üyesidir, gitti bundan talimat aldı, şu gün şurada toplandı, şuna karar verdi. Böyle bir şey yok. Sadece diyor ki böyledir ve Melek Çetinkaya'yı örgüte kazandırmaya çalışmıştır. Açıkça hepimiz de söylüyoruz. Biz sadece geçmişte sendikal faaliyet yürüttük ve sendikanın legal bütün eylemlerine, mitinglerine katıldık. Onun dışında da bizi herhangi bir örgütün herhangi bir eyleminde göremezler. Bunu asla ispatlayamazlar. Dolayısıyla biz eğer bugün Bir şey için mücadele edilecekse, emekçilerin hakları için mücadele edecekse evet orada varız. Bundan sonra da varız. Tutuklayıp hapse atacaksanız olamayacağız. Ama tutuklayıp hapse atana kadar bu mücadeleye devam edeceğiz. Çünkü biz emekçiyiz. Bizim zincirlerimizden başka kaybedecek bir şeyimiz yok. Ve biz zincirlerimizi kaybettiğimizde de özgürleşeceğimizi biliyoruz. Dolayısıyla bizi bağlayan tek şey kölelik şeyiyle, kölece çalışma koşullarında bir maaşlı bir şeye bağlanmak. Kaldı ki o işimizi de elimizden aldınız. <clears throat> Yani artık bizi bağlayan bir zincir memuriyet de yok. Dolayısıyla kaybedecek neyimiz var? Biz işimiz, ekmeğimiz için mücadele etmeyeceksek ne için mücadele edeceğiz? Hukuksuz bir biçimde gece yarısı hazırladığınız KHK'lara isimlerimizi yazdınız. Bir gecede çarşaf çarşaf listelerde resmi gazetede yayınladınız. Ve bunu Türkiye'ye yaydınız. İsimlerimizi söylediniz. Biz buna karşı çıkmayacak mıydık? Ya biz aptal mıyız? Biz dilsiz miyiz? Lal mıyız biz? Bizim ağzımız yok mu? Konuşamaz mıyız? Hakkımızı savunamaz mıyız? Yani burası derebeylik mi? Derebey ister yapar, köleler, köylüler ses çıkarmaz, çalışır. Öyle bir şey yok ki. Burası modern bir dünya. Herkes durması gerektiği yeri bilecek. Herkes haddini bilecek. Herkes sınırını bilecek. Herkes kendi çizdiği yasal çerçevede o yasalara uyacak. Yani çok ilginç.
Evet.
Bu 12 Eylül yasalarından biz şikayet ederdik. Şimdi bu 12 Eylül yasalarına uyun diye biz iktidarı uyarmak zorunda kalıyoruz. Yani bu yasalara uyun bari. Hani kendi yasalarınıza, kendi koyduğunuz yasalara uyun. Bakın biz yasalara uyuyoruz ve anayasal hakkımızı kullanarak eylem yapıyoruz. Yasa dışı hiçbir şey yapmıyoruz. Biz bu yasalara uyarken, eleştirdiğimiz yasalara bile uyarken sizin bu yasanın dışını çıkarak bizi gözaltına almanız, kumpas kurarak bizi tutuklamanız, o zaman yasa dışı olan, illegal olan sizsiniz diyorum. Biz değiliz, illegal olan sizsiniz. Yasa dışı davranan sizsiniz.
Burada sorayım.
Evet.
Bugün böyle bir yayın oldu. Ama böyle kaza yayın. Şu soruyu sorayım. Nuriye Hanım ne zaman alacağız?
Ne zaman?
Nuriye Gülmen'in davası 10 Haziran'da Çağlayan Adliyesi'nde. Büyük ihtimalle onu da hani böyle tahliyeli alacağımızı düşünüyorum. 10 Haziran'a da bir hafta kaldı. Nasıl Yüksel direnişçilerinin Alev ve Mehmet'in mahkemesine çağrı yaptıysak bugünden itibaren de Nuriye Gülmen'in mahkemesine çağrı yapıyoruz. Herkesi 10 Haziran'da Çağlayan Adliyesi 28. Ağır Ceza Mahkemesi'nde Nuriye Gülmen'in yanında olmaya davet ediyoruz. Biliyorsunuz yani KHK direnişini başlattığı için, ilk kendisi sokağa çıktığı için iktidar sürekli peşinde ve açmadığı dava, sözlerinden, tweetlerinden, eylemlerinden, her şeyden açmadığı dava kalmadı neredeyse. Şimdi de geçmişte açlık grevi yaptığı süreçte de tutuklandı. Bugün yine aynı şekilde. Bir şekilde bunun bedelini ödetmek istiyorlar. Çünkü sokağa çıkarken Nuriye'de bizler de çok iddialıydık. Hakkımızı alana kadar buradayız demiştik. Sizi rezil edeceğiz. Bu hukuksuzluğu herkese anlatacağız demiştik. İşte anlattığınız cezasını da çekeceksiniz diyorlar açıkçası. Bunun bedelini ödetmek istiyorlar. Dolayısıyla hani sadece kendi işimiz, ekmeğimiz için değil, genel bir adalet mücadelesinin içinde olduğumuz için Nuriye Gülmen de herkesin sesi olmaya çalıştı, herkesin sesini duyurmaya çalıştı. Herkesin de onun yanında olması gerekir diye düşünüyorum.
Umutlu musunuz? Umutlu musunuz?
Yani hiç her konuda söyleyebilirim. Hiç umudumu kaybetmedim. Hani her zaman söylüyorum, ben diyalektiğe inanırım. Nedenler sonuçları yaratır. Bunların yarattığı nedenler de elbet bir sonuç yaratacaktır. Bir şeyle karşılaşacaktır. Dolayısıyla hiç umudumu kaybetmedim. Hani tahliye konusunda da Nuriye Haziran'da olmaz, Temmuz, Temmuz olmaz, Ağustos mutlaka tahliye etmek zorundalar. Gerçekten onda da somut delil yok. Polisin iddialarına ve polisin delil demiyorum bakın, kesinlikle delil değil bunlar. Kendi yorumları, yorum katarak hazırladıkları bir iddianame var ortada. Dolayısıyla buradan bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Ama mesele şu, süreci kurtarmaya çalışıyorlar. İnsanları sokağa çıkartmamak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Baskı, şiddet, polis şiddeti şahit oluyorsunuz. İşte para cezaları şu bu, pandemiyi bahane ederek İşte basın açıklaması yapmak isteyen herkesi şiddetle gözaltına alarak göz korkutmaya, sindirmeye çalışıyorlar. Kim sokağa çıkarsa o şiddet görüntülerinin yayılmasından da aslında hoşlanmıyorum. Yani polis aslında mesajını buradan vermek istiyor zaten. Böyle şiddet var, gelin bakalım size yapacaklarımızı bir düşünün bakalım diyorlar. Yani sokağa çıkın bakalım ne oluyor. İşte bu görüntüler aslında buna hizmet ediyor. İnsanlar sokağa çıkarlarsa şiddetle karşılaşacaklarını düşünüyorlar. Zaten polis o şiddeti uygulamasa kimsenin sokağa çıkmaktan çekineceğini de zannetmiyorum. Çünkü herkes aç, yoksul, işsiz, esnaf iflas etmiş durumda. Yani nasıl engelleyecekler? Öncü olacak, sokakta direnecek insanları bu şekilde illegal ilan ederek, hapishaneye koyarak oradan sesini kesmek istiyorlar. O sokak buluşmasını engellemeye çalışıyorlar. Asıl şeyleri bu. Korkudur yani. İktidarlarını kaybetmekten çok korkuyorlar. Uzun süredir korkuyorlar ve bu korku onlara sürekli yanlış yaptırıyor. Sürekli yasa dışı davranmalarına sebep oluyor. Evet, Mehmet Dersulu geldi. <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Mehmet Bey, sizi hemen duygularınızı alalım.
Merhaba Mehmet Bey, sizin hemen
Ses anlaşılmıyor.
ses anlaşılmıyor pek.
Ya benim sesim
Yine yanlış bir yere mi bastı acaba?
Yine yanlış bir yere mi bastık acaba?
Vallahi bilmiyorum.
hızlı bir aslında. Şaban Bey'in mikrofonunda biraz şey var.
Sesiniz net gelmiyor ama.
Sesiniz net gelmiyor ama
Bir ses problemimiz var mı?
bir ses problemimiz var.
Konuşun siz, konuşun. Evet, anladım.
Ha, konuşuluyor,
Sesinizi
Konuşuyor,
konuşuluyor.
yapalım.
konuşuyor.
Evet, tüm dostlara yeniden merhaba.
Evet, tüm dostlara yeniden merhaba.
Tüm dostları sevgi ve özlemle ve dirençle selamlıyorum.
Tüm dostlara sevgi ve dirençle selamlıyorum.
10 aylık bir aradan sonra dışarıdayım.
10 aylık bir aradan sonra dışarıdayım.
Elbette ki mücadelemiz sürecek.
Elbette mücadelemiz sürecek.
Uzun adaletle boyun eğmedik.
Uzun mücadeleye yine içeride
Yine içeride bizim yanımızda olan tüm dostlara, yoldaşlara sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.
Bizim yanımızda olan dostlara, yoldaşlara sevgi selamlarımı gönderiyorum.
Görüşmek üzere.
Burada
Evet, Mehmet'i de duymuş olduk böylece.
Evet Acun öğretmenim.
Evet Acun öğretmenim, zor bir yayın oldu.
Zor bir yayın oldu. Nazar değdi yayınımıza.
Nazar değdi yayınımıza.
Nazar diyelim.
Evet.
Evet.
Ben şöyle veda edeyim.
Ben şöyle veda edeyim.
Direnişçileri bundan sonra
Direnişçileri bundan sonra
ne yapacak?
ne yapacak?
Yani arkadaşlarımızın tercihine bağlı tabii. Hani ben tercihen sokakta olmayacağımı ifade ettim. Buna gücümün olmadığını ifade ettim. Ama gücü olan ve yapmak isteyen Yüksel direnişi orada. Alan hiç kapanmadı zaten. Sadece Mehmet ve Alev için değil, herkes için orası bir adalet talebini seslendirme yeridir. Sadece Mehmet ve Alev değil, herkes gelebilir, herkes kendisini orada ifade edebilir. Evet, orada da polis engelliyor ama her yerde engelliyor. Yani Yüksel direnişinin diğer yerlerden bir farkı yok. Bence herkes, çiftçisi, esnafı, kafe işletmecileri, mağdur olan herkes gelip Yüksel Direnişi İnsan Hakları Anıtı önünde halka seslenebilir ve adalet talebini dillendirebilir. Yüksel direnişi böyle bir direniş zaten. Kimseye engel yok. Gelsinler, kendi seslerini orada duyursunlar.
Çok teşekkürler ediyorum Acun öğretmenim.
Çok teşekkürler ediyorum. Acun öğretmenim.
Sesten dolayı devam edemedik.
Sesten dolayı devam edemedik.
Güzel yayınlarda buluşmak üzere diyorum.
Güzel yayınlarda buluşmak üzere.